Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. HazEr çiftinin özel görüntüleriyle yeni bir video klipi sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin rengarenk görüntülerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.